Arkadaşların hazırladığı, yani Türkiye'de çok önemli bir öğrenme sorunu var. Türkiye'de on beş yaşın, yaşındakilerin önemli bir bölümü temel becerilerden yoksun. on beş yaşında her üç çocuktan biri öğrenci değil. Ve e, gayet basit bir sual, PISA, e, O E C D'nin yaptığı PISA sınavlarına dayalı bir sual bu. Basit bir matematiksel problem. Yani e, iki, e, iki yüz elli dördü on dörde bölmek gibi bir soruyu bizim çocuklarımızın önemli bir kısmı yapamıyor, beceremiyor. Ve e, uluslararası istatistiklerde de otuz dört ülke arasında otuz ikinci gözüküyoruz.
Evet.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bu nasıl düzeltilebilir? Sizin verdiğiniz cevaplardan bir tanesi de benim çıkarsıyorum söylediklerinizden.
Eyvallah.
Ee, çocuklarımızın okula gitmemesinde, dışarıda olmalarında ana dilde eğitim olmamasının büyük bir katkısı var diyorsunuz gibi geldi bana.
Evet.
Peki nasıl çözeceksiniz bu sorunu? Yani ana dilde Türkçenin de resmi
Ta
Evet.
dil olduğunu kabul ettiniz.
Hı hı.
Ana dilde eğitim meselesini nasıl bağdaştıracaksınız? Çünkü benim kafamda da bir sual. Söyledikleriniz bazı şeylere katılıyorum.
Evet.
Ama kafamda çözmüş değilim.
Evet.
Partinizin bir çözümü var mı bu konuda?
Hocam bu işler, bu işler malumunuz bir takvim meselesidir.
Nedir bu?
Çünkü bunların babası da ana dilini yeterince öğrenememiş. Dolayısıyla önce bunlara bu dili öğretecek öğretmenleri yetiştirmek. Yani o halkın kendi diline tam vakfiyetini sağlayacak e, alan açmak. Fakat bu dediğiniz e, yani bu iş bir takvim ve süreç meselesidir. Yeter ki bu yola doğru bir yönelim olsun. Yani toplumda bu ihtiyacın rasyonel bir tespiti ve çözüm olarak bu doğrultuda adımlar atmaya dönük oluşmuş ortak ya da büyük bir irade.
Partinizin bu adımların ne olduğu hakkında bir görüşü var mı?
Bizim partimizin taleplerden ibaret şu anda. Ama detaylı şeylerimiz var. Böyle e, eğitimin yaygınlaştırılması, ana dilin öğrenilmesinin önündeki engellerin kaldırılması, buna dönük basın yayının <clears throat> çoğaltılması, televizyon kanalları, bunların devletin tek tipçi anlayışından çıkarılması diye başlayıp uzayan giden bir süreç. Ama ben şeyi daha vahim buluyorum. O topyekün bir şey. Çünkü biz biz bir sadece Kürt ittifakı değiliz. Biz bütün Türkiye'nin ittifakıyız. Emek, Özgürlük ve Demokrasi bloku bütün sosyalistlerin önemli bir bölümünün, Kürtlerin, Ermenilerin, Süryanilerin, her dilden, her kavimden, her milletten, her siyasal anlayıştan neredeyse ama ortak paydası barış ve ortaklaşma olan insanların bir araya gelerek en acil gündem olan bu savaş halini sonlandırmaya dönük bir e, ortaklık. Ben şöyle bir örnek vereceğim. Bu başlığı hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu kapağı.
Seyircilere de göstereyim. Allah amelince rahmet etsindirler. İhsan Doğramacı'nın üniversiteyi getirdiği hal. Böyle bir şaheser kapakla hicvedilmişti. Mevcut YÖK bunun üzerine tüy dikti. Çünkü güvenlik son Ağustos ayında emniyete yazdığı, valiliklere yazdığı güvenlik genelgesi buradan başladı. Kenan Evren'e fahri hukuk doktorası verdiler. Şaka gibi. Yani bir hukuk fakültesi bu ülkede hukuku rafa kaldıran bir faşist junta liderine e, hukuk doktorası verdi. Bakın nasıl doçentlere gelmişiz. Bu da bugünkü Radikal Gazetesi'nde Pınar Öğüncü'nün bir sınav, yardımcı doçentin sınav sorusu.
Evet.
Sınav sorusu Dicle Üniversitesi Tarih Bölümünden e, yardımcı doçent Yılmaz Polat hazırlamış. Soru şöyle, şıklı bir soru. A ve B şıkkı var bu sorunun. Osmanlı Devleti Ermeni soykırımı yapmamıştır. Ruslarla işbirliği yapan ve Osmanlı ordusunu arkadan vuran Ermenilerden bir kısmı hainlikleri sırasında, bir kısmı da Almanların teklifiyle icra edilen tehcir sırasında açlık, hastalık ve soğuktan ölmüştür. Bir kısmı da hainlik ettikleri için Ruslarla gitmiştir ve Türkiye'de Ermeni nüfus böyle azalmıştır. A doğru, B yanlış. Bu zihniyet böyle yardımcı doçentler yetiştirdi. Ben sorunun vehametini, Ermeni halkına yapılan büyük haksızlığı ve ayıbı hani zikretmek bile istemiyorum. Bir insan olarak gücüme gidiyor. Ee, içinizde sınav sistemini çok iyi bilen e, hocalarımız var. E, sadece e,
Yanıtta da devlet öyle diyor zaten demiş.
hayır, yanıt daha vahim. Yani yanıt daha vahim şöyle diyor. E, sınavları okudunuz mu? Öğrencilerin ne kadarı bu soruya doğru dedi diyor. İstatistik yapmadım tabii. Yapan yapmış, yapmayan yapmamış. İnatla üstünü çizenler vardır.
Evet.
Bazı şeyleri tahmin ediyordum. Dersi anlatırken de bazı çocukların tepkisi vardı. Ama ben hak ve hakikat adına, elimizdeki belgeler adına, devletimizin, milletimizin dış dünyaya itibarı açısından en azından üniversiteye bitiren bir insan bunları bilmeli diye düşündüm.
Evet.
Şimdi
Pekala. Durum bu vaziyette diyorsunuz. Bir soru da
böyle başladı.
Hayır umulur mu böyle bir gecenin seherindendir Ziya Paşa? Hayır umulur mu böyle bir eğitim, böyle bir böyle bir insan yardımcı doçent oluyorsa bu YÖK sistemi üzerine bir tek cümle daha kurmak fuzulidir.
Evet.
Seçimi beceremiyorlar, sınavı beceremiyorlar. Hepsinin altından bir Çapanoğlu çıkıyor. Ondan sonra da bu milletin inanmasını bekliyorlar. Kendileri de çok çabuk tatmin oluyorlar. Son bir vahim bir şey söyleyeyim. Cumhurbaşkanından da insan bir feraset bekler değil mi? O da kalkıyor, şunu diyor. Efendim diyor, on iki Mayıs'ta verdiği demeç. Bu şahsa özel e, sınav kağıdı sistemleri malum diyor Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da toplu kopya çekiyorlardı. Onu engellemek için. Vel haya vel iman. Biraz insanın içinde Allah korkusu olur. Biraz bu iftirayı atarken şöyle bir iki dakika tefekkür etse insan bu iftirayı atmaz, kıymaz bu çocuklara. Sonra da aziz hocam niye bu çocuklar eline taş aldılar diye siz bana soracaksınız. Ee, ca- caiz mi yani? Farz değil, sünnet değil ya nereden çıkıyor bunlar? Yani sen doğudaki ve güneydoğudaki bütün çocukları kopyacı yapacaksın. Ondan sonra da senin kurduğun sisteme, senin tatmin olma hızınla bizim tatmin olmamızı bekleyeceksin. Yok öyle bir yağma.
Evet. Cihat Bey buyurun. Dalmıştınız.